Düşünün arkadaşlar, mesela bir fabrika işçi alacak, 30 yaşının altındakilerden alacağız, sınav yapacağız, mülakat yapacağız diyorlar. 30 yaşının üstündekiler oraya müracaat bile etmiyor. İlk şart çünkü 30'un altında olmak. Allah dostlarımı imtihan edip alacağım diyorsa, kim bir kısmını da hiç imtihan etmiyorsa, işleri hep yolunda gidiyorsa, onlar giriş sınavına bile alınmıyor zaten. Evet, Allah'tan bize de aman bela gelsin, cennete girelim gibi bir dua hiçbir zaman yapmayız biz. Ama gelen belalara, musibetlere bakış tarzımızı konuşuruz. Bunun için kardeşler, bizim hayatımız üç kelimenin etrafında döner. Bir, Allah'tan nimet bulursak şükrederiz. Böylece şükrettiğimiz için kazanırız. İki, hata edersek, yanılırsak, sabah namazına kalkamazsak, ağzımızdan galiz bir söz çıkarsa, istiğfar ederiz, yine kazanırız. Hayır, eğer hiçbir şey yapmadık, sıkıntı çekiyoruz, dertler başımıza geldi, çocuğumuzdan çekiyoruz, eşimizden çekiyoruz, işten sıkıntı çekiyoruz, anadan babadan sıkıntı çekiyoruz, çevre şartları, siyasetten sıkıntı çekiyoruz, sabrederiz, yine kazanırız. Ya sabrediyoruz, kazanıyoruz. Ya şükrediyoruz, kazanıyoruz, ya istiğfar edip gene kazanıyoruz. Mümin asla zararda değil. Sabretse kar, şükretse kar, istiğfar etse kar. Her halükarda kârdayız. E peki ben oğlumun hafız olmasını istedim, olmadı. Böyle bir şey yok ki. Uğraştın mı? Uğraştın. Teheccüde kalktın, dua ettin mi? Ettin. Şer çevrelerden korudun mu? Aman Kuran bu kötülüğe gelmez, kötülüğü uzaklaştırayım dedim, dedin. Her türlü imkanı sağladın, tamam. Sen kazandın. O olmadı, sen hafızlık sevabı. Olmadan kazandın üstelik. Ödemesini yapmadan sana Allah verdi bunu o zaman. Ben hacca gitmek istedim. Bir türlü yol parası biriktiremedim. Hiç merak etme sen. Gidenlerden daha karlısın. Gitsen belki hatalar edecektin, günaha girecektin. Durduğun yerden lüks bir hac yaptın. Ya sabrederiz, ya şükrederiz, ya istiğfar ederiz. Bizim dördüncümüz yoktur. Ve üçünde de kârdayız elhamdülillah. Böyle bir döneriz ki hiç zarar dairesine girmeyiz. Burada kardeşler çok önemli bir ayrıntı var. Başımıza gelen sıkıntılar, dertler hangi türden olursa olsun, ister ümmetin büyük dertlerini, dünya olarak çektiği dertleri hesap edin. İsterseniz Ahmet Mehmet olarak benim sıkıntılarımı, dertlerimi hesap alınız. Bunları biz yabana atmadan, özellikle Rabbimizin imtihanı olarak kabul eder. Biberi yerken acı olduğu halde tadını hissettiğimiz, zevkini aldığımız gibi belaları da zevke dönüşürüz. Biliriz ki beni Allah 10 sene ağlatacak, 10 sene inletecek, beni yataklarda süründürecek ama bu 10 senenin karşılığı ebedi cennet olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet günü herkes cennete yerleştiğinde, sıkıntılarıyla sevap kazanan kulları Allah makamlarına oturtacak. Dertler, bir çare kalmışlar, sıkıntılar çekmişler, karşılığını Allah cennet olarak vermiş. Dünyada keyifli yaşayanlar, maaş, emekli maaşı yerinde, dairesi de var, çocuklarını evlendirmiş, mürüvvetini görmüş. Bir de umreye gitmiş, sonra yazlığa gitmiş, bir daha İslam'la, davayla ilgilenmemiş, huzurla yaşamış, dertsiz, düşmansız ölmüş gitmiş. Kıyamet günü o dertsiz insanlar cennete girdikleri halde, onlar da cennete giriyorlar ama arkadaşlar, cennet var, cennet var. Bir cennet var ki Hazreti Ebu Bekir'in 10 metre ötesindesin. Bir de bir cennet var ki diyorlar sana bu cennette Ebu Bekir diye biri var. Ne gördün ne ettin? Ya cennet de derece derece arkadaşlar. Her bir derecenin öbür dereceyle mesafesi yerle gök arası kadar. On binlerce kilometre bir derece, kaç trilyon derecesi var onu Allah biliyor. Celle Celaluhu. O dertsiz insanlar, dertleri sayesinde sevap kazanmış müminleri görünce diyecekler ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, keşke dertlerden bizim etimiz parçalansaydı, dünyada da şu sevapları kazansaydık biz. Adamlar 10 sene yatakta kıvrandılar. 5 sene çocuğunun hasretiyle yaşadı. Ama cennette neler kazandı?